Ben Kubilay. Bugün sizlere Furniture modunu tanıtacağım. Modumuz böyle, ev eşyaları. Tuvalet falan. Böyle dolaplar. Lambamız falan var. Çöp. Bunlar yalnız kullanamıyorsunuz arkadaşlar. İçini açıp falan bakamıyorsunuz. Dediğim gibi açılmaz. Bakın şu anda basıyorum basıyorum açılmıyor. Bu modu açıklama linklerini vereceğim. Mod böyle. Sandalye falan var. Sehpa gibi bir şeyler de var. Bu modu tanıtayım demiştim. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.